Genç adamın biri dermiş babasına her gün: benim de dostlarım var, sendeki dost gibi. Babayı itiraz eder. Olmaz öyle çok dost. Hakikisi belki bir, belki iki. Fazlasını bulamazsın gerçek, hakiki. Devam eder durur konuşma. Aralarında başlar bir tartışma. Karar verirler bir sınava. Dostun hakikisini anlamaya. Bir akşam bir koyun keserler ve koyarlar çuvala. Baba der ki oğluna, hadi al bu çuvalı şimdi götür dostuna. Çuvaldan kanlar damlamakta, sanki öldürmüşler de bir adamı koymuşlar çuvala, dıştan böyle sanılmakta. Delikanlı sırtlar çuvalı, gider en iyi bildiği dostuna, çalar kapıyı. O dost bakar ki bir çuval hem de kanlı, kapatır hızla kapıyı delikanlının suratına, almaz içeri arkadaşını. Böylece tek tek dolaşır delikanlı kendince tanıdığı, sevdiği dostlarını. Ne çare, hepsinde de sonuç aynıdır. Evlat geriye döner ama içten yıkılır. Babasına dönerek haklıymışsın baba der. Dost yokmuş şu dünyada ne sana ne de bana. Baba hayır evlat demiş. Benim bir dostum var bildiğim. Hadi çuvalı al da bir kere de git ona. Genç adam çuvalı sırtlar tekrar, alnından ter, çuvaldan kan damlar. Gider baba dostuna. Kabul görür, sevinir. O dost delikanlıyı alır hemen içeri, geçerler arka bahçeye, bir çukur kazarlar birlikte. Çuvaldaki koyunu gömerler adam diye. Üzerine de serpiştirirler toprak, belli olmasın diye dikerler sarımsak. Genç adam gelir babasına, baba işte dost buymuş diye konuşunca babası daha erken, o belli olmaz daha. Sen yarın git ona, çıkart bir kavga, atacaksın iki tokat hiç çekinmeden ona, işte o zaman anlaşılacak dostun hakikisi. Sonra gel olanları bana anlat. Genç adam aynen yapar babasının dediğini. Maksadı anlamaktır dostun hakikisini. Babasının dostuna istemeden basar iki tokadı, der ki tokadı yiyen dost, git de söyle babana, biz satmayız sarımsak tarlasını böyle iki tokada. Hoşça kalın efendim.